Vur kafasını.
Az.
Zıpla. Niye zıpladığını söylemiyorsun ya? O gereğini yapmazsa ona iyilik yapmıyorsun, zıpla zıpla.
Evet, zıpla. Zıpla.
Yan yana geç bak. Yan yana geç.
Gel.
Ha, onu zıplamazsa Fatma Hocam dön ona.
Böyle. Böyle.
Zıplayın bakayım olduğunuz yerde havada. Yok ya, eller yukarıda. Eller. Bak birden zıplayın.
Tamam. Hazır.
Havada vurun. Zıplamazsa anlamı yok. Hadi. Alparslan!
Çek. Evet, zıpla. Evet. Zıpla.
İyice zıpla Büşra. Ya bak sizi kontrol etmekten ben asıl mesleğimden
Geriye.
asıl branşta kalmıyorum.
Ay.
Fatma sana adam teslim ettim ya.
Oh.
Sen onu yapıyorsun, o da teknik sanıyor, o da yapıyor. Öyle yapıyorsa o sanıyor ki tekniğin teknik o.
Ay benim oğlan. Bak bak bak. Benim oğlan niye kaçıyor biliyor musun?
Alparslan!
Dövecekler benim oğlumu. Yapamadan kaçıyor.
Koş!
Oğlum erkekler %9'u kaçmaktır.
Lan oğlum kızlardan toplayın.
Gel oğlum.
Rezil.
<laughs> Nasıl kaçıyor ama ya.
Fatma sen şimdi böyle yatıyorsun ya.
Evet.
Büşra da sanıyor ki teknik o da yapıyor. Yapma, düzgün yapma. Şimdi bizim o Kazakistan'da bir tane
Gel, ne oldu?
misafir öğrenciyi getirdiler. Götürdüler şeye koydular. Erzurumların komşusu. Gelirem gidirem. Çocuklar tut görünce Erzurum şey.
Koş.
Koş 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 koş.
Koş.
Ne oldu? Söyle oğlum. Söyle.
Dur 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 gözlük.
Abo kızlar bence kızlardan karışma karışma.
Gel buraya gel. Gelin bakalım buraya. Gelin bakalım.
Koş koş kızlar, koşun kızlar.
Benim oğlumu dövecek olan kim?
Bağırma, yok yok bağırma. Bebek onlar. Gel kızım gel.
Gel gel. Niye vurdun lan kızlara? Kıza el kalkar mı lan?
Vurdu mu?
El kalkar mı?
Gel.
Özür dilerim de. Özür dile yürü.
Tamam. Bak senin adın ne? Tamam. Senin adın ne prenses? Hasan mı?
Aslan.
Aslan. Bu. Tamam.
Asıl yani.
Bu küçük.
Özür dilerim de.
Hadi özür dile bakayım.
Özür dile.
Ama onlar kardeş.
Özür diledi tamam
Tamam özür diliyor sizden.
Hadi barıştınız hadi.
sizden.
Hayır bunlar
Tamam barışın
Sarıl bakalım,
özür diliyor.
barışın şimdi el.
Hadi el sıkışın.
sarıl, sarıl kardeşe, sarıl, öp kardeşi.
Aferin size.
Öp, sarılın.
Aferin size.
Sarıl, evet sarıl.
Çocuklar ne kadar tatlı.
Sarıl.
Aferin size.
Tamam.
Evet.
Maşallah size.
Tamam sen de diğerini Alparslan.
Aferin.
Sarıl dedi o.
Alparslan.
Lan Kurban
Oğlum bırak kızın elini elini kopartacak.
Kurban Gel buraya.
Bayramı'nda şey mi satıyorsunuz lan pazara?
Gel buraya. Gel dedim.
Aferin kızlarıma seni. Sen okula gidiyor musun güzel kızım?
Kızları üzme Alparslan. Kızları üzme tamam mı? Kızları üzme.
Aferin benim kızıma. Aferin dünya tatları.
Güzel, güzel anlaşın.
Her zaman yapsınlar. Hiç kalplerinde kim var ki?
Bitti.
Bin kere. Şimdi Alparslan bir sopa daha yedi.
Muhtemelen biraz.
Yememişler ya. O bulmuştu kaçın, vurup kaç.
Emre mi dedi o? Emre dedi. Ha.
Gerilla taktiği uyguluyor.
Ay dedim da erkek ismi mi kaldı?
Şimdi Fatoş sırt sırta verin.
Ha.
Ayakları uzatın.
Evet. Gel bakalım bir şey
Alparslan.
Tak kolunu.
Ha.
Şimdi Büşra Hanım ayaklarını ittir öne doğru eğ.
Ha.
Alparslan.
Kalk ayaklarıyla kalk biraz. İttir ittir. Ey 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 ey. Ey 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 git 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 git. Ha.
Hocam.
Tamam şimdi sen Büşra Hanım'ın üstüne.
Belli.
Hadi bakalım.
Bismillah.
Ya Allah. Hadi Fatoş adama işkence çektirme. Tamam yeter.
Tamam.
Çok yeter mi? O daha ne?
Aa.
Dizini kırmamış. Neyse birini Tamam.
Yeter mi? Yeter mi?
Hadi.
Yeter.
Aferin çok güzel.
Öyle mi yapayım?
Yok ya. Ha öyle yapalım. Çok baş aşağı olur. Olmaz. Yeni bir şey. Ya da böyle yap, böyle yap.
Aman! Aman!
Ama ablalar.
Oğlum vurup geliyorsun.
Ama niye ittiriyorsun?
Alparslan gel buraya gel.
Ama çok ayıp.
Gel buraya.
Tamam aferin.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Tamam. Senin adın ne benim çocuğum?
Ağrı hissediyor musun bacağının arkasında?
Aferin. Daha yapma.
Alt üzerimde hissediyorum.
Ama ittirme Alparslan.
Dizlerimin altında. Baldırında evet.
Bizim kızlar ama çok.
Ne yapıyorsun?
Evet.
Ama onlar kardeş.
Tamam mı? Evet tamam.
Ama kızlar yok onlar kardeş.
Hala diyorum seni.
Yapma bir daha.
Gel buraya.
Git arabaya arabaya.
Esnerken vücudun dik olsun.
Sen nereye gidiyorsun?
İkiye bükülme asla. Duruşunu bozma. Tamam.
Tamam yeter yeter.
Az.
Yeter. Senki de bak. Dinlenin. Olduğunuz yerde.
Az.
Yapın.
Evet, onu yapalım.
Şimdi sen Büşra'nın daha yeni katılınca hareketlerin hangi anlamda nasıl anlamda olduğunu bilmiyor.
Evet.
O yüzden mesela sen söylüyorsun o anladığını sanıyor. Hayır sen göreceksin.
Ha.
Şimdi ben şimdi buna ne diyorum? Görmesi lazım. Görecek. Yapabilirsin ve yavaş yavaş yap ki bu da gel. Birden değil. Birden değil. Sen şimdi bir hızlandın, kızcağız ne yapacağını şaşırdı. Olmaz ama diyorum.
Ben yavaş.
O antrenörlük performansını hazırlayan
<laughs> Ya. Ne oldu?
izi bize geliyor.
Yapabilir miyim?
Yatabilirsin. Şimdi uzat ayağını, bir şey suyun suya. Şimdi Fatoş karşılıklı.